Arkadaşlar şu iki üç gündür böyle şey dikkatimizi çeken bir şey vardı bu e, Çorum'daki ağlayan kız şeyi. Biz de etkilendik Kadir'le. Şey, şu an neredeyiz Kadir?
Şu an Kıbrıs Çorum yolundayız.
Evet, Kıbrıs Çorum yolundayız. Varmak üzereyiz zaten arkadaşlar.
Evet, göster etrafı. Yani yolu yolu göster.
Etrafı aynen bir göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mezarlığa doğru gidiyoruz biz şu an. Hava kararmak üzere ama aynen geldik zaten.
Geldik zaten ya, az kaldı.
Hava kararmak üzere ama sıkıntı yok. Gerçekten hani biz de merak ettik acaba bu gerçekten doğru mu falan filan. İşin derinine inmeye çalıştık. Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Zaten hani bilet falan aldık dün. Dün zaten bizi Instagram'dan takip edenler bilir. Değil mi Kadir?
Evet.
Biletimizi falan aldık, indik Çorum'a. Şu an yürüyoruz işte. Bakalım bizi neler bekleyecek arkadaşlar. Öpüyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Sanırım hedefimize ulaşacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Göreceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar şu an bakınıyoruz. Gel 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 gel.
Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Bak görüyor musun? Görüyor musun?
Ne?
Bir şey sanki benziyor.
Anne uydurma ya.
Sen görüyor musun?
Bence bilinçaltından uyduruyorsun şu an.
Bence de öyle olabilir.
Bak güvenlik şurada, bizi görmesin de bizi de kovalam.
Kadir gel gel gel. Gel şuraya saklan gel. Gel. Görüyor musun bak? Bak. Dur kanka dur. Dur kanka dur.
Allah'ım sen koru ya.
Ama dur dur dur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Dur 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 dur. Kanka.
Kanka korkuyorum, gidelim.
Kanka dur.
Arkadaşlar hala daha göremedik. Ama mezarlık şu tarafta diye biliyordum. Hande. Hande sen de görüyor musun? Kanka. Hande. O değil mi?
Gördüm amına koyayım, gördüm, dur dur dur.
Kız. Niye ağlıyorsun? Gel buraya gel.
Kız gelsene, gel buraya gel.
Gel. Gel gel. Arkadaşlar şimdi arıyoruz. Bulup konuşmaya çalışacağız. Gerekirse bir röportaj yapacağız. Bir haftaya zaten D J yaparız biz onu. Üzülmesin kız. Ha burada buldum. Hande buldum. Hande gel. Gel kızım gel. Bir şey yapmayacağız. Korkma, gel buraya gel. Gel gel, sadece konuşacağız. Kaçma. Gitme bir yere ya. Konuşacağız.
Ne diyorsunuz amına koyayım, bir ağlatmadınız lan, her gün kovalayıp duruyorsunuz. Mal mısınız lan siz?
Hayır, biz sana yardımcı olmaya çalışıyoruz sadece.
Sikerim yardımınızı amına, bir ağlatmadınız ya. Uşaklar.
Evet arkadaşlar, röportajı ikna ettik. Şu an Hande biraz geride kaldı. Korktuğu için bunaldım falan dedi. Şu an çıktı o, yani gitti. Ben tek başımayım. Arkadaşı bulduk. İsim neydi bu arada?
Hanife.
Heh. Arkadaşı röportajı ikna ettik. Şimdi bundan sonraki kariyerinde ne düşünüyorsun? Ne yapmayı planlıyorsun?
D J olmayı düşünüyorum abi.
Zaten olursun yani bu gidişle. Şu an Türkiye seni konuşuyor.
Abi ya ağlatmadılar amına koyayım ya.
Fenomen oldun bile.
Üç gündür kovalıyorlar, neyin peşindeler anlamadım ki abi. Herkesin hobisi var, benimki de bu abi yani. Neyse ki iş buldum ama.
Ne işi?
Teklifler geldi abi. Bana senden önce ulaşanlar da oldu. Onlarla konuşmadım ama.
Yapma ya.
Onlardan kaçtım, yalan değil. Yalın ayak koştuydum abi. Acımışlar, bir ayakkabı getirdi hatta. Bak giydim abi. Abi. Bizde yalan yok abi. Var mı abi?
Peki niye ağlıyorsun?
Abi benim rahatsızlığım var abi. Gözlerimde sorunum var. Kendi akıyor. Bazen bağırasım geliyor. İnsanın böyle psikolojik şeyler oluyor. Oluyor bende arada. Geliyorum burada kimseye zararım yok amına koyayım. Bir ağladım amına koyayım. Baktım jandarma bilmem helikopter falan getirdiler. Bulamadılar tabii abi. Biliyorsun bizim iş sağlam iştir. Abi sigara var mı ya?
Bak kardeşim bir dakika.
Bir sigara içeyim abi ya. Dertlendim ya.
Buyur, paket senin olsun.
Burada da isteyebileceğim kimse yok. Gece sigarasız kaldım. Öyle yani abi.
E abi niye peki abi diyorum ya. Pardon, kusura bakmayın hanımefendi. Ee,
Ya abi de sikerim hanımefendi. Evet abi.
peki niye dört gecedir buradasınız?
Allah abi bunun ben de şey yaptım. Baktım birinci gün buraya geldim. Dedim bir ağlayayım. Amına bir baktım fenomen olmuşum amına. Ben dedim bunu iki üç gün daha yaparsam ya dedim Türkiye'nin hevesini siktim. Hepsi böyle bana inanacak dedim. Amına kodumun salakları hurafe gördüğünü zannediyor. Halbuki o benim yani. bir elli benim abi. Allah şu an her şeyim tam. Çıkınca buradan daha çıkmadım. Bugün dördüncü günüm. Yarın da kalmayı düşünüyorum. Yarın da kalırsam range falan alırım ben abi, merak etmeyin yani. Dedim böyle. Milleti kandırmak mı? O süper yapıyorum. Fark etmişsindir zaten değil mi abi?
Evet.
Eyvallah abi. Baktım sen nur yüzlü temiz bir çocuksun dedim, kaçmayayım artık. Bir konuşayım, insanlar beni bir görsün istedim yani abi. Sağ ol sigara için abi.
Önemli değil kardeşim.
Seni de yanıma alırım D J olunca.
Ha, iyi para var mı?
Ben hiç bilmiyorum ki abi. Fenomen oldum, D J olarım yani herhalde.
Ben alkol dağıtırım abi sana. Fark etmez.
Aa, çok sağ ol abi.
Evet.
Abi sen neredesin? Nereden geldin?
Ben İstanbulluyum.
İstanbul'dan geldim.
Evet.
Hmm, Kıbrıs'tan gelmişsin gibi duruyor ama. Bir şive falan kaymış senin.
Abi azıcık var ama
Ben tahmin edebiliyorum abi, sen merak etme. Her şeyi görüyorum.
abi sen Hande
Çağırma abi. O finish.
finish mi?
Finish abi.
Ne diyorsun ya?
Aklım hala yapmadıklarımda abi. Bu fragman. Asıl film herkes izleyecek. O zaman göreceksiniz. Çekme amına koyayım, çekme.